Bizleri bugün burada yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Tabii bizim bir davamız var. Bu dava inancıyla hareket ediyoruz.
Çorum'un her sokağına, her hanesine. Allah mübarek etsin, istikametten ayırmasın Rabbim. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Hep aşk ile, hizmete, muhabbete, çalışıyoruz hep aşkla. Haydi Çorum bir daha, Halil İbrahim aşkına, hayalimiz bir başka, çalışıyoruz.
Hatırlayın, 14 Mayıs öncesinde bir masanın çevresinde oturanlar birbirlerine milletin dertlerini konuşarak, milletin meselelerini o masaya getirerek bir arada olmadılar, bir arada durmadılar. Onlar acaba hangimiz hangi makamı alacak diye bir pazarlığa tutuştular. Ve 14 Mayıs'ta millet terörün temsilcileriyle kol kola girenlere dur arkadaş dedi. Biz sizin niyetinizi görüyoruz. Ne yapmaya çalıştığınızı görüyoruz. Ve 14 Mayıs'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığında işte o masayı bozdu, planları, hesapları alt üst etti ve Türkiye yeni yüzyılına, Türkiye yüzyılı damgasını vuracak kadrolarla girdi. Peki bunlarda bir şey değişti mi? Bunlarda bir şey değişmedi. Hatırlayın, şehitlerimizin olduğu gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tüm siyasi parti temsilcileri bir araya geldiler. Teröre lanet bildirgesinin altına imza attılar. İki parti hariç. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi, birisi HDP. Şimdi bunlar el ele, kol kola yine bir araya geldiler. Alttan bazen görünür, bazen görünmez şekilde acaba ne yapabilirizin hesaplarını yapıyorlar. İnanıyorum ki başta Çorum'dan olmak üzere tüm Türkiye'de bir kere daha milletin vicdanı ve aklı bunların hesaplarını, planlarını bozacak.
İnanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren, memleketini seven, bayrağına aşık Cumhuriyet Halk Partili seçmen de bunların planlarını bozacak, gelecek, bu Cumhur İttifakı'nın değer birlikteliğinin yanında duracak, bize el verecek, şu şehirleri biz imar ederken hangi heyecanla yaklaşıyorsak şehre, insana bize destek duracak, bize destek olacak, yanımızda duracak ve inşallah tüm Türkiye'de Cumhur İttifakı'nın bayrağı dalgalanacak.